Boniperti bin dokuz yüz doksan üçün yirmi sekiz Haziran'ında Juventus formasıyla üzerinde taşıdığı iki rekoru da elinden alacak olan on dokuz yaşında Padovalı delikanlıya imzayı bizzat kendisi attırmıştı. bin dokuz yüz kırk altıda on altı yaşındayken Juventus'ta başladığı kariyerinin tamamını siyah beyaz forma ile geçirmiş, Juventus'un en çok gol atan ve en çok forma giyen oyuncusu Giampiero Boniperti yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan üçte sahip olduğu tüm rekorları eline geçirecek olan Padova'da oynayan on dokuz yaşında bir delikanlıya sözleşmesini uzattı. bin dokuz yüz seksen birden Avrupa Komisyonu'na parlamenter olarak gittiği bin dokuz yüz doksan dörde dek Juventus'ta yöneticilik yapmış olan Boniperti ile Alessandro Del Piero'nun transfer görüşmesi sadece beş dakika sürmüştür. Del Piero çocukken altyapılarda ve mahallede kaleciydi. Nedeni ise basitti. Kimse kaleci olmak istemediğine göre eğer kaleci olursa forma bulabilir, takıma girebilirdi. Son vuruşlarındaki yeteneği ve zekası Del Piero'yu kaleden alıp en öne taşıdı ve Juventus'a da forvet olarak geldi. Elbette ilk imza attığı günlerde Juventus gibi bir devin formasını giyecek olan Padovalı çocuk İtalyan medyasında yarı övgü yarı eleştiri tonunda yazılıyordu. Juventus ile çıktığı ilk antrenmanda Agnelli elinde gazetelerle yanına yaklaşıp "Sen bunların söylediklerinden daha iyisin. Şimdi kanıtlamanı istiyorum" dedi. İlk yılında hem A takımla antrenmanlara çıkarken teknik direktör Trapattoni'nin gözüne girip kadroda yer almayan Del Piero, Serie A'da Juventus formasıyla on iki Eylül bin dokuz yüz doksan üçte Foggia maçının bitimine on altı dakika kala ilk kez sahaya ayak bastı. altı Mart bin dokuz yüz doksan dörtte Milan maçında ilk on birde Roberto Baggio'nun yanında Alessandro Del Piero yazıyordu. Her ne kadar sahada yaptıklarıyla teknik direktörlerin, taraftarların sevgisini kazansa da İtalyan medyasının gözüne girmekte hep çok zorlandı. Baggio'nun sakatlıklarında ilk on birde oynaması risklerin en büyüğü. bin dokuz yüz doksan beşte Sacchi'nin İtalyan milli takımına çağırması yedek olarak yazılıp çizildi. Del Piero'nun en büyük destekçisi Bay Agnelli oldu. Juventus'un efsane sahibi bin dokuz yüz doksan beşte Parma'ya kaybettikleri UEFA Kupası finalinin ardından Del Piero'yu büyük ressam Raffaello'nun öğrencisi, Rönesans döneminin Frank dehası kabul edilen katedral freskleriyle bilinen bir ressam Bernardino Petto Petruccio ile kıyasladı. Bu da onun lakabı olacaktı. bin dokuz yüz doksan yedide Zidane ve Filippo Inzaghi ile kurdukları hücum hattı tarihin en büyük efsanelerini yan yana diziyordu. bin dokuz yüz doksan sekiz Şampiyonlar Ligi finalinde yeni lakabı ikinci Fenomeno Vero, yani gerçek fenomen. Juventus taraftarının Inter'in Brezilyalısı, ikinci fenomenosu yani Ronaldo'ya cevabıydı.
Atmadığı çeşit golü olmayan bir forvete dönüştü. Del Piero denince frikik ustası cümlesini kuramayız. Çünkü kaleciyi geçip attıkları topuk golleri, aşırtmaları, kafayla kaleyi çapraz gören, hatta kaleye açısı bile olmayan yerlerden attığı gibi karşıdan, uzaktan, çok daha uzaktan golleri de vardı. Futbol tarihinde sahanın belirli bir bölgesine adını vermiş nadir oyunculardan biri oldu. Del Piero bölgesi diye bir kavram girdi futbol literatürüne. Tarifi şöyle: penaltı noktasından beş metre soldan hiza al, sol ceza sahası çizgisinden de beş metre açıl. Oraya yaya doğru bir dikdörtgen çiz. İşte Del Piero'nun yeri. iki bin birde Zidane Real Madrid'in yolunu tuttuğunda Bay Agnelli, Del Piero varken Zidane'ın gitmesine izin vermek bizim için kolay oldu demişti. Kaptanlık artık ondaydı. Juventus ile Del Piero'nun arasındaki ilişki iş ilişkisinden çıkmıştı. iki bin ikide Capello ile yaptıkları gerilimle de iki bin altıda şike skandalı sonrası küme düşürüldüğünde de Juventus'tan ayrılmadı ve o ünlü sözünü söyledi. Gerçek bir centilmen kadınını asla terk etmez. bin dokuz yüz doksan dörtte Baggio'nun kaçan penaltısıyla Dünya Kupası finalini kaybeden İtalya, iki bin altıda Del Piero'nun penaltısıyla şampiyonluğa ulaştı. iki bin sekize geldiğimizde artık kazanmadığı kupa kalmamıştı. Gittiği tüm deplasmanlarda taraftarlar tarafından ayakta alkışlanıyordu. Öte yandan yaşı ilerlemişti ve artık kalbinde sonsuza dek imzaladığı sözleşmeler gerçekte birer yıllık imzalanıyordu. Ekim iki bin onda Juventus forması ile yüz yetmiş dokuzuncu golünü atarak Boniperti'nin rekorunu kırdı. Aynı sezon Şubat iki bin on birde Boniperti'nin en fazla Juventus forması giyme rekoru da Del Piero'ya geçti. Demiştik ya, Boniperti bin dokuz yüz doksan üçün yirmi sekiz Haziran'ında Juventus formasıyla üzerinde taşıdığı iki rekoru da elinden alacak olan on dokuz yaşındaki Padovalı delikanlıya imzayı kendisi bizzat attırmıştı. İşte o delikanlı yirmi Mayıs iki bin on ikide Napoli ile oynanan İtalya Kupası finalinin altmış sekizinci dakikasında Roma Olimpiyat Stadında siyah beyazlı formasına ve futbola veda etti. Giampiero Boniperti ise doksan bir yaşında hayatta ve tüm bu hikayeyi en ön koltuktan izlemeye devam ediyor. Del Piero'nun bir gün kendi rekorlarını eline geçirecek delikanlıya Juventus formasını giydirmesini de. Bugün sizler için Del Piero'nun hayat hikayesinden ufak bir bölüm anlattık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi davranın. Sağlıkla kalın.